Hong Kong vize ücretleri: altı aylık çok girişli vize yüz on altı dolar, bir yıllık çok girişli vize yüz doksan beş dolar ücrete sahiptir. Vize işlemlerine başlamak için gerekli evraklar: iki adet biyometrik fotoğraf, vize dilekçesi, vize başvuru formu, tam vukuatlı nüfus kayıt örneği, pasaport, nüfus cüzdanı fotokopisi, ülkede konaklayacağınız otelin rezervasyon kaydı, uçak bileti, son üç aylık banka hesap dökümü, öğrenim belgeleri, çalışanlar için çalışan mesleki belgeleri, işverenler için işveren ve firma belgeleri, seyahat sigorta poliçesi. Bizimle info et vizerandevu nokta com ve artı doksan sekiz yüz elli üç yüz sekiz yirmi iki on üç numaralı telefondan iletişime geçebilirsiniz.